İslam kürsüsü profesörleri var Amerika'da, üniversitelerde görev yapan. Hadis kürsüsü profesörleri var. Adamlar ordinarius profesör, hadis kürsüsü profesörü, CIA elemanı, uzman olarak çalışıyorlar. Doçentler var. Bir tane iki tane değil. Üniversite gibi. Binanın bir katı boydan boya sırf bu konuya ayrılmış durumda. Geceli gündüzlü bilgisayarlarla, şunlarla, bunlarla, dünyanın birçok yerinde büroları var. Haber alma merkezleri var. Dünyanın her yerinden haber akıyor bunlara. Ve yoğun faaliyet yapıyorlar durdurabilmek için. El mi yaman, bey mi yaman demiş. Bey hepsinden yaman demişler.
İnşallah.
İnşallah.
Ellerinden geleni ardına koymasınlar. Gümbür gümbür çökerteceğiz inşallah.
İnşallah.
Bak ben Mehdi'nin naciz, gariban askerlerinden bir tanesiyim.
İnşallah.
En zavallı askeriyim. Öküz gibi börterek edeceğiz onları. Öküzler gibi böyle. Dana gibi börttüreceğim onları. Allah'ın izniyle.
İnşallah.
İnşallah. Kardeşlerimiz bizi çok dikkatli takip etsinler. Müslümanlar üzerine büyük bir oyun oynanıyor. Çok fazla münafık kullanıyor. On binlerce CIA münafık hoca kullanıyor. Mehdi'yi engellemek, İttihat İslam'ı engellemek için. İslam aleminin her yerinde kullanıyor. Pakistan'da, Türkiye'de, Azerbaycan'da, Cezayir'de, her yerde, dünyanın her tarafında kullanıyorlar.
Evet.
Çok uyanık olsunlar. Bir kere küfür Allah'ın izniyle benden baş edemez.
İnşallah.
Beni durduramazlar, onu söyleyeyim Allah'ın izniyle.
Maşallah.
Evelallah hocam.
Beni çok dikkatli takip etsinler. Kardeşlerimizi çok dikkatli takip etsinler. İnternet sitemizi takip etsinler. Oradan kopya indirsinler. Dediklerimin hepsi doğru. Mehdi'yle ilgili dediklerim net doğru. Kesin doğru.
İnşallah.
Ve Müslümanlar doğru olmayan bir şey söylemem. Ama tabii bu konularda yani CIA'nin yönlendirdiği kişiler, ismini andığım kişileri tenzih ediyorum. Yani bu Cübbeli Ahmet olsun, işte Şaşar Beşer, Faruk Beşer. Yani bunları ima ediyor değilim. Yani bunlar cahilliğinden yapıyorlar.
İnşallah.
Ama doğrudan para alan birçok sahtekar hoca var. Yani doğrudan. Yani bu mühendislik uygulamasının, bu projenin içerisinde olan birçok hoca var. Büyük Orta Doğu Projesi'nde görev alan bu hocalar. Hepsinin dilini eşek dili gibi koparacağım. Söz bir Allah bir inşallah Allah'ın izniyle.
İnşallah hocam.
İnşallah.
Maşallah.
Eyvallah.
İnşallah.
İnşallah.
İlimle, fenle, bilgiyle.
İnşallah.
Evelallah.
İnşallah.
İnşallah hocam.
Benden baş edemezler söyleyeyim. Ben öyle korkutacak yok, seni hapse attırırız, yok işte iftira ederiz, yok şuymuş, yok buymuş.
Edemezler hocam. Estağfurullah.
Vız gelir tırıs gider.
Maşallah.
İnşallah.
İnşallah.
Hapishanede de evvelallah aslanlar gibi kükrüyoruz. Hapishane dışında da kükrüyoruz. 70'er 70'er, 80 binler 80 binler gelsinler.
İnşallah.